Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere telefondan Wi-Fi şifresi öğrenme işleminden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, telefondan Wi-Fi şifresi öğrenme şimdi çoğu modelde yapılmıyor. Yani direkt olarak karşınıza çıkmıyor. Ama ben sizin işinizi görecek bir yöntem göstereceğim. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın, benim telefonum Samsung arkadaşlar. iOS'larda zaten hiçbir şekilde Wi-Fi şifresi öğrenmek mümkün değil. Yani mümkünse de ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazabilir. Bakın, bağlantılara giriyoruz arkadaşlar. Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Sağ taraftaki ayarlar işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın, eskiden yani burada şifreyi gösteriyordu. Bunu kopyalayıp karşı tarafa atabiliyorduk. Şu anda bakın QR kodu. Bu bağlantıyı kurmak için QR kodunu okutun diyor. Karşı tarafa bu QR kodunu akıtabilirsiniz. Bu şekilde açıp kişi yanınızdaysa telefonundan QR kodu okutmasını isteyebilirsiniz. Direkt kodu göstermiyor artık. Ancak bu şekilde kolayca paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız da lütfen kanala abone olun ve beğenin arkadaşlar.